Bazı hocalarımız Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki bu seküler eğitim sisteminin e, Müslümanları mankurtlaştırdığını söylüyorlar. Gerçekten de Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki bu eğitim sistemini incelediğimizde bu yorumun ne kadar doğru olduğunu görüyoruz. Yani işlenen dersler, anlatılan konuların tamamı ateistçe bir bakış açısıyla inceleniyor. Yani mesela biyoloji ilmi inceleneceği zaman bu ilim ateistçe bir perspektifle, e, seküler bir pencereden gösteriliyor öğrencilere. Bunun sonucunda e, bu eğitimi alan öğrenciler zamanla sekülerleşmeye, yani ateistçe bir bakış açısıyla her şeye bakmaya başlıyorlar. Ancak maalesef e, bu e, yavaş yavaş ve zamanla gerçekleştiğinden dolayı bu kişiler bunun farkında dahi değiller. Bazen toplumda e, çok dindar ve gerçekten çok takvalı kişilerin dahi e, istemeden de olsa bazı olayları ateistçe bir bakış açısıyla değerlendirdiğini görüyoruz. Yani bu seküler eğitim sisteminin en temel hedeflerinden birisi İslamiyet'in gericilik ve e, ahlaktan yoksun bir din olduğunu insanlara göstermeye çalışmak. Seküler eğitim sisteminin ve Kemalistlerin en temel hedeflerinden birisi budur. Müslümanlara devamlı olarak e, gericilik ve ahlaksızlık ithamında bulunurlar. Maalesef ki uygulamış oldukları bu ateistçe eğitim sistemi vasıtasıyla buna biraz olsun muvaffak oldular maalesef. Yani e, İmam Hatip'teki bazı hocalarımız e, mesela öğrencilere bir e, öğüt verecekleri sırada bazı nasihatler verdikleri zamanlarda şöyle cümleler kullanıyorlar. Çocuklara diyorlar ki çocuklar hem dindar olacaksınız hem ahlaklı olacaksınız. Yani hem beş vakit namazınızı kılacaksınız hem de insanlara karşı ahlaklı olacaksınız diye böyle bir nasihatte bulunuyorlar. Şimdi bu e, maalesef ki bu hocanın, e, bu hocalarımızın seküler sistemden etkilendiğinin bir göstergesidir. Bu nasihatı verirken e, gerçekten çok iyi niyetli bir şekilde söylüyorlar bu sözleri. Ancak bu sözler e, tamamen yanlış sözler. Zira e, İslamiyet'in içerisinde zaten ahlak en temel sütunlardan birisidir. Ahlakın olmadığı yerde dindarlıktan zaten bahsedilemez. Yani bu hocamız, hocalarımız e, sanki İslamiyet yeterli değilmiş gibi, İslamiyet'in içerisinde ahlak yokmuş gibi ahlakı ayrıyeten İslamiyet'in yanına koyuyorlar. Onu da ona eklemeye çalışıyorlar. Sanki İslamiyet'te e, ahlak yetersizmiş gibi ahlakı ayrıyeten zikrediyorlar.
Bu da e, seküler sistemden etkilendiklerinin bir göstergesidir. Veya başka bir örnek verecek olursak diyorlar ki mesela <clears throat> hem dindar olacaksınız hem çalışkan olacaksınız. Hem dini vazifelerinizi yerine getireceksiniz hem de işinizi en iyi şekilde yapacaksınız. Böyle bir öğütte bulunuyorlar. Şimdi bu e, nasihat de gerçekten çok iyi niyetle, halis bir niyetle söylenen bir söz. Ancak bu da taban tabana yanlış. Çünkü e, İslamiyet'le taban tabana yanlış bir söz. Çünkü İslamiyet tembelliği şiddetle reddeden bir şey. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tembellikle alakalı e, pek çok hadis-i şerifi var. E, mesela bir hadis-i şerifinde hatırladığım kadarıyla, haşa yanlış olmasın, e, bazı musibetleri sayıyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve bunlardan Allah'a sığınıyor. Saydığı bu musibetlerin arasında tembellik de var. Yani e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tembelliği büyük bir musibet olarak değerlendiriyor. Gene e, kişinin işini, vazifesini doğru bir şekilde yapmasına dair Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin e, çok sayıda hadis-i şerifi bulunuyor. Şimdi hal böyleyken sanki İslamiyet'in içerisinde tembellik varmış gibi, e, çalışmaya, işini doğru bir şekilde yapmaya yönelik bir şey yokmuş gibi çalışkanlığı ona ayrıyeten ilave etmeye çalışıyorlar. Sanki İslamiyet'te o yokmuş gibi ayrıyeten çalışkanlık kavramını, dürüstlük kavramını ilave etmeye çalışıyorlar. Bunlar işte bu seküler eğitim sisteminden etkilendiklerinin, zihniyetlerinin birazcık bozulduğunun göstergesidir bütün bunlar. Yani Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki e, bu dersler, dersleri yazan kişiler ağızlarıyla insanlara ateist olun demiyorlar. Ancak e, bütün konulara, bütün e, olayları ateistçe bir bakış açısıyla değerlendirdiklerinden dolayı öğrencileri de bunlara zorladıklarından ötürü zamanla e, Müslümanlar seküler bir bakış açısı elde ediyorlar. Yani zihinleri sekülerleşiyor. Artık her şeyi ateistçe bir e, pencereden değerlendirmeye başlıyorlar. Mesela okul okulda e, İmam Hatip'te, İmam Hatip gibi bir lisede e, karşılaştırmalı dinler tarihi adında bir ders bulunuyor. Tam bir ateist dersi. Orada e, bazı dinler anlatılıyor. Uydurma, insanlar tarafından uydurulmuş Budizm, Hinduizm gibi dinler anlatılıyor. Ve bu dinlerin saçma yanları e, göze çarpıtılıyor. Yani üstü kapalı bir şekilde saçma yanları göze çarpıtılıyor. İnsanların içindeki inanma ihtiyacından dolayı e, böyle uydurma dinler meydana getirildiği söyleniyor. Ve İslamiyet de bu sayılan uydurma dinlerin arasına sıkıştırılıyor. Kişi bunları okuduğu zaman e, e, İslamiyet de bunlar gibi Müslümanların uydurduğu bir şeymiş zihniyetine kapılıyor. Yani elli tane uydurma din sayıyor. Araya da İslamiyet'i sıkıştırdığı zaman İslam da tabiri caizse o arada kaynayıveriyor. Ve bunu okuyan kişiler e, diyorlar ki hmm, dinlerin tamamı insanlar tarafından uydurulmuş. E, İslamiyet'i de o zaman Türkler ve Araplar kendileri uydurmuşlar gibi bir zihniyete kapılıveriyor. Oysa İslamiyet'in hak din olduğuna dair, diğer dinlerin uydurma olduğuna dair sayamayacağımız kadar çok delil bulunuyor. Bediüzzaman Hazretleri Risale-i Nur'da bu konuyu geniş bir şekilde ele alıyor. Haşir Risalesini okuyabilirsiniz veyahut da okuma alışkanlığınız yoksa YouTube'da bununla ilgili çok güzel içerikler var. Yani önerebileceğimiz bazı video kanallarını sayacak olursak Sözler Köşkü, Hayalhanem bunlara örnek. Bunları rahat bir şekilde bulabilirsiniz. YouTube'a Allah'ın varlığının ispatı, Kur'an'ın hak kitap olduğunun ispatı diye yazdığınızda bunları görürsünüz rahat bir şekilde. Her neyse, konumuza dönecek olursak <clears throat> bu okuldaki, yani eğitim adı altındaki bu dersler gerçekten insanların önemli ölçüde zihninin bulanmasına, mankurtlaşmasına sebep oluyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti e, bilindiği üzere laik bir sistemle yönetiliyor. Laiklik dediğimiz sistem ateizmin devletleşmiş halidir. Bundan dolayı laik devletler halklarının da ateistleşmesi için bazı dinsizleştirme politikaları uygulamaktadırlar. Özellikle bin dokuz yüz kırk ile bin dokuz yüz altmışlı yıllar arasında e, Menderes dönemine kadar o tek parti döneminde bu çok açık bir şekilde uygulanıyordu. Yani bu dönemlerde yaklaşık olarak iki bine yakın cami ve mescidin ahıra, genel evine, e, polis merkezine ve başka türlü şeylere, pavyona çevrildiğine dair resmi raporlar bulunuyor elimizde. Bazı sahabi kabirlerinin üzerine maalesef fabrikalar inşa edilmiş, yol geçirilmiş bazı sahabi kabirlerinin üzerinden. Diyarbakır'da ve Malatya'da bunlar yapıldı.
Her neyse, bunlar başka konular. Ee, ancak eğitim sistemini e, incelediğimiz zaman pek çok konunun Avrupa'yı bir pencereden incelendiğini görüyoruz. Mesela bunlardan birine e, örnek verecek olursak biyoloji ilmini ele almaya çalışalım. Şimdi şu an okullarda okutulan bu <clears throat> biyoloji ilmi bize diyor ki ısı var, ışık var ancak güneş yok. Yani böyle bir benzetme yapılır genelde. Mesela bu canlılar anlatılırken <clears throat> bu canlılardaki e, biyoloji ilminde hayvanlar, mahlukatlar incelenirken bu canlılardaki muhteşem vücut yapıları ve oradaki akıl almaz sistem ayrıntılı bir şekilde anlatılır. Şimdi sağlıklı bir bakış açısıyla değerlendirdiğimiz zaman e, şu sonuca varıyoruz. Ortada bir sanat varsa bu sanatı yapan bir de sanatkar olmak zorundadır. Bir yapı varsa, bir eser varsa bunu bir yapan vardır. Yani kendi kendine olabilmesi asla mümkün değil. Yani şu an okullarda okutulan bu biyoloji ve fen kitaplarında sanat dibine kadar ayrıntılı bir şekilde anlatılıyor. Ancak sanatkar tamamıyla inkar ediliyor. Sanatkarın sanatı, onun e, kudreti, güzelliği başka şeylere atfediliyor. Mesela e, bu kitaplar diyorlar ki bulutu yağmur yağdırılıyor, yağdırıyor. Elmayı ağaç yapıyor gibi bir zihniyete kapılmamıza sebep oluyor. Şimdi diyor ki bu kitaplar bize, e, Milli Eğitim'in basmış olduğu bu kitaplar diyor ki elma ağaçtan gelir diyor. Yani ayrıntılı bir şekilde e, ağacın yapısını, fotosentezi vesaire anlattıktan sonra elmayı ağacın yaptığını en sonunda söylüyor. Şimdi ağacın aklı, şuuru ve iradesi yok ki senin beslenmene vesile olacak gıdayı üretebilsin. Seni tanımıyor ki, ihtiyacını bilmiyor ki sana yönelik bir gıda üretsin. Üstelik onun bunu yapabilecek aklı, şuuru ve iradesi de yok. Ona o işi tamamıyla Cenab-ı Hak yaptırıyor. O, Allah-u Teala'nın Rezzak isminin bir yansımasıdır. Kupkuru bir ağaçtan sulu bir meyvenin çıkması, senin e, tadına, damağına ve sindirimine uygun bir meyvenin çıkması Allah-u Teala'nın Rezzak ismi e, sayesindedir. Ama bu biyoloji kitapları öyle bir anlatım sunuyor ki sanki bunlar kendi kendine oluyormuş gibi e, insan algılıyor.
İşte e, elma ve meyve ağaçtan gelir, yağmur buluttan gelir. Efendim gemilerin yüzmesine kaldırma kuvveti e, sebep olur. Kaldırma kuvveti sayesinde gemiler yüzer diyerek böyle bir anlatım, ateistçe bir perspektifle incelenmiş bir yorum sunuyor bize bu kitaplar. Hani Kur'an-ı Kerim'de bir ayette buyurulur ki siz Allah'ı bırakıp bazı isimlere tapıyorsunuz. İşte şu anki bu seküler eğitim sistemi de tam olarak bu şekilde. Allahu Teala'nın sıfatları, sanatı, yaratması bazı kavramlara atfediliyor. Oysa o kavramların, o esbabın bu işleri yapabilecek aklı, şuuru, iradesi yoktur.